22 iyi geçti ya.
Hiç iyi geçmedi.
Çok da kötü değil.
2022 en kötü bir yıl olarak geçti. Benim kendi görüşüm. Kötülüğünün sebebi aldığım maaş yapılan zamları karşılamıyor. Bu bir. İkincisi misafirperver Türkiye diyor. 70 milyon 80 milyon olan nüfusumuz 90 milyona çıktı.
2022 yılı insanların da genel olaraktan çok zor bir durumda geçtiğini düşünüyorum. Gelişmeler var, yok değil ülkemiz içinde, başka ülkeler içinde. Ama insanlarımız asgari ücretin çok oynak olması. İnsanlarımız şu anda belirsizlik içerisinde hayat yaşamaya çalışıyorlar. 2023'te de herkese başarılar diliyorum. 2023 herkes için, ülkemiz için güzel geçsin.
Hiç iyi geçmedi. Tamamen olumsuz. Meclisin masrafları Türkiye'yi batırdı. Milletvekilleri maaşlarını düşürsünler.
Kötü, çok kötü. Ha, asgari ücrete vermenin iki katı zam koydu gene. Ne anladık ki o işte?
Çok güzel geçti 2022 yılı. Ekonomi biraz bozuk da düzelecek ekonomi.
2022 yılı bizim için aslında biraz zor geçti diyebiliriz. Hem biliyorsunuz hayat şartlarının zorlukları vardı. Ama onun dışında tabii ben bir öğretmen olarak bayağı bir yoğun şekilde çalışmalarla geçti. Öyle diyebiliriz.
Zam bekliyor, başka ne bekliyor? Bir kilo domates 10 lira, 15 lira, 20 lira. Pahalı, çok pahalı.
22 iyi geçti ya. Babam.
Berbat geçti. Çok da kötü değil ama depremler olsun, oradan sonra ekonomi olsun çok pahalı. 2023'ten beklentim inşallah ekonomi iyileşir. Oradan sonra 2023'ten sonra da devletimiz yüksek bir millet olur.